Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok çok iyiyim. Hatta bomba gibiyim. Bugün başta da görmüş olduğunuz gibi Vahit Karahanoğlu'nun sevgilisi Nurhayat'ın yani Şehrazat'ın hayat hikayesini anlatacağım. Kırmızı Oda'nın fragmanında gördüm ki Melisa Aslı Pamuk Şehrazat rolüyle karşımıza çıkacak. Yine Kırmızı Oda birbirinden değerli sanatçıları konuk etmeye devam ediyor. Vahit Karahanoğlu ve Şehrazat'ın aşk hikayesi bakalım nasıl olacak, onu da bu videoda anlatacağım. Bu arada Şehrazat'ın esas ismi Nurhayat ama ben Vahit Karahanoğlu'nun hitap ettiği şekilde Nurhayat'a Şehrazat demek istiyorum. Bunun da sebebini videonun en sonunda açıklayacağım. İsterseniz çok fazla lafı uzatmayayım. Bir an önce videoya başlayalım. Vahit Karahanoğlu kimdir bunu anlatmayacağım. Çok fazla değinmeyeceğim. Zaten dizide bunu böyle uzun uzun anlattılar. Biz kim olduğunu biliyoruz. Ama çok kısa, çok çok minik değineceğim. Ve daha sonra esas olarak Vahit ve Şehrazat'ın aşk hikayesini anlatacağım. Vahit Karahanoğlu 60-70 yaşlarında iyi öğrenim görmüş ve nüfuslu bir ailenin iki erkek evladından bir tanesidir. Almanya'da üniversite eğitimi görmüştür ve o yıllarda yurt dışında okuyan nadir insanlardan, nadir Türklerden bir tanesi. Almanya'da okuduğu üniversiteyi birincilikle bitiren ilk Türk Vahit Karahanoğlu'dur. Ve daha sonra Almanya'da başka bir kıza aşık olur ama babası evlenmesine izin vermez ve Türkiye'ye döndükten sonra kendisi gibi nüfuslu bir ailenin kızı olan Nurcihan Hanım'la evlenir. Nurcihan Hanım'la evliliğinin çok süper olmadığını zaten Vahit Karahanoğlu kendi ağzıyla Kırmızı Oda'da anlattı. Ve biz şimdi Şehrazat'la olan ilişkisi nasıl başladı, neler oldu ve en son neler olacak bunlardan bahsedeceğim. Vahit Karahanoğlu İstanbul'da bulunan en büyük otellerinden birinde kalmaya başlıyor ve günden güne bu kalma süreleri daha da uzuyor. Ama ailesi hiçbir şekilde Vahit Karahanoğlu'na karışmıyor. Ona hiçbir şekilde soru sormuyor, sorgulamıyorlar. Aslında işin merkezi de her şeyin başladığı ve her şeyin bittiği yerde o otel olacak ve Şehrazat'la da o otelde tanışmışlar. Çok uzun yıllar boyunca da aşk yaşıyorlar. Vahit Karahanoğlu'nun hastalığının dışa dönük olan döneminde tanışıyorlar Şehrazat'la ve Şehrazat'ı görür görmez etkileniyor Vahit Karahanoğlu. Hem güzelliğinden, asaleti ve donanımından dolayı inanılmaz derecede etkileniyor Vahit Karahanoğlu ve orada dediğim gibi büyük bir aşk başlıyor. Vahit Karahanoğlu Şehrazat sayesinde tekrardan hayata tutunuyor. Tekrardan yaşama sevinci doğuyor içerisine ve Şehrazat'a kraliçeler gibi bakıyor adeta. Kral dairesinde yaşatıyor, ne isterse yapıyor. Yani Şehrazat'ın yediği önünde, yemediği arkasında her istediği oluyor. Ve en sonunda şöyle bir şey oluyor. Depresif halinde vermiş olduğu kararla bir tuzağa düşüyor ve oteli satıyor. Vahit Bey yıllardır yaşamış olduğu bu gizli aşkın günahını çektiğini düşünüyor. Hem Şehrazat'tan ayrılıyor hem de otel elinden gidiyor ve yine depresif bir duruma düşüyor. Ve oğlu Zafer bunu gördükten sonra, babasının bu durumunu gördükten sonra Vahit Bey'i alıp doktor hanıma seanslara getiriyor. Vahit Bey doktor hanıma her şeyini anlatıyor, içini dışını döküyor.
Ve daha sonra şöyle bir şey oluyor. Otelde elinden gitmişti ya. Doktor hanım da bu satmış olduğu otelin hastalık dönemine denk geldiğini kanıtlayıp imzanın da geçersiz olduğunu raporla kanıtlayınca otel tekrardan Vahit Bey'e geri dönüyor. Daha sonra Vahit Bey hastalanıyor, ölüm döşeğine düşüyor. Bütün ailesi çok üzgün ve Vahit Bey ölüyor. Öldükten sonra da Vahit Bey'in vasiyetnamesi açılıyor. Odada sadece Nurcihan Hanım ve Zafer Bey var ve vasiyetname okunurken o İstanbul'daki en büyük otel kime bırakılıyor biliyor musunuz? Şehrazat'a bıraktığını vasiyetnamesinde yazıyor. Ve tabii eşi Nurcihan Hanım da öyle şaşırıp kalıyor, yani ne yapacağını bilemiyor ilk başta. Ama bütün asaletiyle diyor ki Vahit ne dediyse diyor vasiyetnamesine harfi harfine uyulacak, sorgulanmayacak diyor ve kabul ediyor. Otel Nurhayat Hanım'a yani Şehrazat'a kalıyor. Nurcihan Hanım hiçbir şekilde sorun çıkartmıyor, hiçbir şekilde problem çıkartmıyor, sorgulamıyor. Sadece diyor ki benim eşimi en iyi tanıyan beni doktor hanıma götürün, onunla görüşmek istiyorum diyor. Şimdi Şehrazat kimdir, hayat hikayesi nedir, biraz da bundan bahsedelim. Şehrazat 30-35 yaşlarında genç, güzel, alımlı ve donanımlı bir kadındır. Şehrazat fragmanda gördüğümüz gibi aslında kanun sanatçısı, babası gibi kanun sanatçısı. Annesiyle babası ayrı ve baba özlemiyle büyümüş bir genç kadın. Çocukluğuna dair aslında hissettiği en büyük duygu boşluğu baba hasreti, baba özlemi ve babasına karşı duyduğu hayal kırıklığı. En büyük duygusal ihtiyacı ise güven duygusu ve bunu Vahit'te bulacak. Annesiyle babası ayrı dediğim gibi. Annesi İranlı, babası da Türk ve uzun yıllar annesiyle birlikte İran'da yaşamış. Ama hep Türkiye'ye dönme hasreti var. Türkiye'ye dönüp babasıyla özlem giderme ve babasını görme hayali kurarken babasının ölüm döşeğinde olduğu haberini alıyor ve apar topar Türkiye'ye dönüyor. Birkaç gün sonra da babası vefat ediyor ve daha sonra Şehrazat o İstanbul'da Vahit'le tanıştı. Otelde kalmaya başlıyor ve orada Vahit'le tanışıyor. Aslında hayatının dönüm noktasını orada yaşıyor diyebiliriz. Aslında Şehrazat ve Vahit çok farklı iki karakter, iki zıt kutup diyebiliriz. O iki zıt kutup birbirini çekiyor ve büyük bir aşk yaşıyorlar. Yani Vahit Bey Şehrazat'ı duygusal açıdan o yaşayamadığı özlemleri, hayatı, çocukluğu, gençliği veriyor. Onu bu açıdan, duygusal açıdan doyuruyor diyebiliriz. Zaten Şehrazat Vahit Bey'den hiçbir şey istemiyor. Hiçbir şey talep etmiyor. Ona sınırlar koymuyor. Sadece kaybetme korkusu yaşıyor ama bunu Vahit Bey hiçbir şekilde yansıtmıyor. Doktor hanımla olan seansında diyor ki ben onun bir gün gideceğini bile bile onu sevdim diyor. Ve dediği gibi de oluyor. Yıllardır süren bu ilişki Vahit Bey'in depresyona girip ortadan kaybolmasıyla son buluyor. Şehrazat da inanılmaz derecede kötü zamanlar geçiriyor. O da aynı şekilde depresyona gidiyor ve kendisini doktor hanımın Kliniğinde buluyor. Ve bu süreç içerisinde de Şehrazat gerçek kimliğinin farkına varır, yine bir yıkım yaşarlar. Daha sonra Şehrazat ve Zafer Bey bu otelin devri için karşı karşıya gelirler. Zafer Bey zaten gördükten sonra Şehrazat'ı çok fazla şaşırır. Zafer'le yaşları denktir, çok güzel bir hanımdır ve daha sonra otelin devri gerçekleşir. Aslında hikaye bu kadar. Şimdi geldik Vahit Bey neden Nurhayat Hanım'a Şehrazat diyor? Çünkü Nurhayat Hanım Binbir Gece masallarını babasından dinlediği için ve bu masalları da Vahit Bey'e geceler boyu anlattığı için Vahit Bey Nurhayat Hanım'a Şehrazat ismini veriyor. Bu hikayenin ismi de Binbir Gece Masalları olmasının sebebi bu. Ve Vahit Bey ile Nurhayat Hanım'ın yani Şehrazat'ın hikayesi bu şekildeydi. Bakalım Cuma günü bizi neler bekliyor, ne kadarını diziye aktarılacak, ne kadarı kitaba uygun gitmeyecek, bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ve Vahit Bey ile Şehrazat'ın hayat hikayesi bu şekildeydi. Videoyu gereksiz uzatmak istemedim. Esas konulara, esas olaylara değinmek istedim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve videonun sonu, artık kapatabilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Çok öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.